Evimde bulunan garip nesneler part 2. Şöyle mandallarım var. Bakın şimdi mandalların şeylerini gösteriyorum. Tek tek göstereyim mi? Şöyle kedili mandallar. Bir dakika, önce kedilileri göstereyim. Hey, ne yapıyorsun bu mandallarla diye sor. Sor. Yok pardon, bu böyle mi? Hiçbir şey yapmıyorum. Ama şu ne derler? Kaktüslü mandalları kaktüs saksısına şekil olsun diye koyuyorum. Yani saksı süslemede kullanabiliyorum şu kaktüslü olanları. Sonra bu kedili ve kaktüslüler bittikten sonra bir de şöyle renkliler var. İşte mavi, turuncu, yeşil ve pembe. Bunlar var. Evimde mandal var, küçücük. Bunları ne için kullanıyorum? Hiçbir şey. Her gördüğümü alıyorum. <laughs> Alışverişi seviyorum. Şöyle bir şey aldım. Şöyle bilgisayar tozu falan almak için. Şöyle sizin tozunuzu da alayım. Toz almak için ama kullanıyor muyum? Kullanmıyorum. Sonra ben tütsü kullanmıyorum. Hayatımda hiç tütsü kullanmadım. Şöyle bir tütsülüğüm var. Kahve şeklinde. Bu hediye geldi muhtemelen. Şu anda hatırlamıyorum. Muhtemelen bu hediye. Çünkü içerisinde kahve şekilli, yani bir bardak vardı. O bardağı şu anda bulamıyorum. Bardağın içerisinde de kahve çekirdekleri görünümlü mum vardı. Bu da yanında hediyeydi muhtemelen. Şuradaki deliğe tütsü koyuyorsunuz. Bu tütsülük. Bardak ortada yok ama tütsülük bende. Kullanmıyorum. Her gördüğümü alıyorum dedim ya. Bunun ne olduğunu tahmin eden var mı? Bunu bir tane videoda yapayım diyorum. Şimdi anlatılana göre kullanmadım. Bunu sıcak suya koyuyorsun. Sıcak suda bu böyle biraz eriyor ve bunu istediğin şekilde şekil veriyorsun yani. Daha sonra da soğuk suya koyuyorsun. Soğuk suda bu iyice donuyor ve o kadar sert bir hale geliyormuş ki kıramıyormuşsun bile. Daha sonra sıcak suya tekrar koyduğunda tekrar eski haline geliyormuş. Bunu deneyelim birlikte.
Bu videonun son konusu şöyle bir haritam var. Türkiye haritası. Ben 3. üniversite olarak coğrafya okuyorum. Coğrafya okuyorum diye kendime kabartmalı bir harita almıştım. Bunu çok seviyorum aslında. Çünkü çok gerçekçi, kabartmalı ve ders çalışmamı gerçekten hani işe yaradı. Ama çok ders çalıştım mı? Hayır. İşte dağlar, ovalar, nehirler kabartmalı olduğu için daha iyi akılda kalıyor. Onun dışında ne söyleyebilirim? Onun dışında bir şey söyleyemem. Bir şey sorabilirim. Şimdi arkadaşlar videonun altına yorumlara yazın bakalım. Beni hangi şehirden izliyorsunuz?